Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Letgo'da mesaj silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Mesaj silme için Android kullanıcısıysanız şu şekilde yapmanız gerekiyor. Bir mesaj silmek istiyorsanız, Android kullanıcısıysanız silmek istediğiniz mesajın üstündeki getiriyorsun, parmağını basılı tutuyorsunuz. Sağ üst köşedeki çöp simgesini tıklayıp sile basıyorsunuz. Sohbet içerisindeki bir konuşmayı silmek için sohbetin içinde sağ üst köşedeki 3 noktaya basıp sohbeti sil butonuna tıklayıp sile basıyorsunuz. iPhone kullanıyorsanız sohbetin içinde sağ üst köşedeki 3 noktaya basıp sili seçip sile basıyorsunuz. Bu şekilde iPhone olsun, Android olsun rahatlıkla mesajları silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.